Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi bir Kasım Perşembe Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de dokuz koşulu iki altılı bir program bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Hemen e, koşularımızı açalım. Birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde şartlı iki iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kuma çıkacak. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya e, şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman e, tempoyu büyük ihtimalle bir nolu safkan belirleyecek. Uğur Timur eşliğinde piste çıkacak. Yaptığı son Kocaeli işinde de koşuyu kazanmasını bilmişti. Sonra bir e, kendini rahat tempoda bıraktı. Yarım boya kadar indirildi e, mücadele ama yine de koşuyu kazandı. Ee, yine çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirmeye çalışacaktı. Bir ilk tercihim, ikinci attım iki nolu e, Kape Colt diyeceğiz. Ali Yıldız eşliğinde sonlarda etkili gelmesini beklediğim bir isim. E, Kocaeli'de bin dört yüzde e, koşuyu kazanmıştı. Ondan sonra e, bir yedinci bir dördüncülükte ayrıldı ama e, yaptığı son işinde bin iki yüzleri favori hanesine çıkmıştı ama mesafenin kısa geldiğini düşünüyorum. E, ben dördü de, pardon iki nolu safkanı da ihmal etmeyeceğim ve de burada kesinlikle ölçü almadım. Son koşusunda bir beşincilikle ayrıldı. elli sekiz günlük araya girdi. yedi nolu safkanla Mahmut Turan'la bir sürpriz şansı var. Dikkat edelim bu safkana derim. bir iki yedi benim birinci koşu için sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşuya. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kum altı safkan yer alacak. Birinci beşli ganyan burada başlayacak. Evet, burada en zorlandığım koşu hemen hemen tüm safkanların geliri var. Bir tane ismi ayırdım ben. O da iki yüz altmış günlük aradan sonra pistlere dönecek Cem Altun eşliğinde piste dönecek olan, yani baktığım zaman İstanbul dışına hiç çıkmayan bir safkan. Kabakum'da ilk defa çıkacak. Kocaeli'ye gelecek altı aylık aradan sonra pistlere dönecek olan bir, pardon dokuz aylık aradan sonra pistlere dönecek olan bir safkan. Ben e, geri planda bıraktım. Burada beş nolu safkan Nurlova Fırat Aslan'la ilk tercihim olacak. Bakmayın e, son koşularına derecesiz beşinci yedinci olarak ayrıldığına. Bu grupta Nurlova Fırat Aslan'la sürprize çok çok açık sevgili dostlar. Yani bu koşu çünkü bin dört yüzde Fırat Aslan'la kazanmıştı. E, şimdi tekrar Fırat Aslan'la start alacak. Yaptığı son işine Cem Altun vardı. Kazandığı jokeyine tekrar teslim edildi. beş Nurlova sürpriz hanesinde çıkacak. E, sürpriz olduğu için ilk tercih olarak sizlere öneriyorum. Sonralar üç, dört, iki ve Altınoğlu coştur diyeceğiz. Bu koşuda bizi coşturabilir. Bu e, koşuda sevgili dostlar dikkat diyeceğim. beş, üç, dört, iki ve altı sıralamam ikinci koşu için önereceğimiz isimler.
Evet, üçüncü koşu şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum altı safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyan bu koşuyla başlayacak. Evet, burada e, ben iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. dört nolu Esli geçti ve de bir nolu Caymaz'ın oğlu Berkan Gökçe eşliğinde bu iki safkan benim için yeterli olacak. Tabii ki son oğul Adem Ceylan'la baktığımız zaman e, biraz geri plana e, kalan bir safkan. Son oğuldan şöyle hem on yaşı ilerleyen yaşına rağmen e, gene de koşuyor ama yani mesafenin biraz uzun oluşu. Çünkü bin yedi yüzde bir yedinciliği var, e, on birinciliği var, e, yine arkasından bir yedinci, on birinci. Yani uzunda birazcık e, olmadığı için e, ben geri planda bıraktım. Natural'e gelince Enes Bozdağ'la Natural de e, tabii ki bu mesafelerde iyi koşar. Şanlıurfa'da e, yani e, bu koşu e, yaptığı zaman bin sekiz yüzde güzel ikinci, e, bin dört yüzde ikincilik hanesine yazdırmıştı ama normal kaba kuma gelince at e, farklı koşuyor. Yani pek başarılı e, başarı gösteremiyor sevgili dostlar. O yüzden onu da geri planda bıraktık. Baş aktörü aynı şekilde. Yani bir ve dört ben tercihimi bu iki safkandan yana kullanacağım. Üçüncü koşu için sıralamam bir ve dört. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum dokuz safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman çimde, kumda e, koşan derecesi olarak ayrılan e, ilk defa kuma çıkacak olan safkanlarımız da burada mevcut. Yarışı tempoya binecek üç olsun, e, buna sekiz nolu duyarlı olsun, e, dört nolu safkan olsun, Tolga Yıldız'la birazcık tempo verecekler gibi görünüyor. E, yani beklenmediğim bir safkan çıkıp kazanırsa hiç şaşırmayacağım bir koşu yine burada. Ama sıralamam tuttuğum safkanlar şu şekilde: dört nolu Lupo e, Grigio Tolga Yıldız'la ilk defa kuma çıkacak. İlk tercihim olacak. İkinci atım beş nolu safkan son üçüncülüğüne e, baktığım zaman e, tatminkar buldum. Güzel bir üçüncülük hanesine yazdır Kocaeli bin beş yüzde. Mesafe kısa olsa da etkili koşacaktır. Sonra dokuz nolu sıcak, sekiz nolu duyarlı, kafaya alıp bitirebilirse şaşırmayalım. Ayhan Kurşun'la dikkat diyeceğimiz bir isim altmış dokuz günlük aradan sonra gelecek. Dişlik yarışı yapabilir. Ve de bir nolu Bıçkı Dereli Ege Mertcan Çelik'le o da ilk defa kuma çıkacak. Ondan da etkili bir koşu bekliyorum. Bir de kuponumuza ilave yapacağız. dört, beş, dokuz, sekiz ve bir şeklinde oluştu. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu beşinci koşu handikap on altı üç, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak.
Evet, yaptığı Kocaeli yarışlarında şartlı on dokuz bin dört yüz, son koşusu şartlı üç, bin beş yüze gerçekten elinde bayağı da sermaye vardı. Ali Yıldız eşliğinde elli sekiz kilo ile start almayı, hem kilo da düştü. Ali Yıldız da üstünde. Ben beş nolu safkanın bir daha kazanmasını bekliyorum. Üçüncü birinciliğine imza atacağını düşünüyorum. Bankomdur beş, bir ile üç nolu safkanları da ikili için değerlendireceğim isimler olacak beşinci koşuda. Evet, geçelim altıncı koşu, kısa vade altı. üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz kum. altı safkanımız yer alacak. Dörtlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman e, burada bu koşuya bir nolu safkanla başlayacağız. Akın Sözen üstünde. Kocaeli'de arka arkaya hem iki bin hem e, şartlı beşi bin beş yüzü kazandı. Son işi şartlı beşteydi. Maalesef bir üçüncülük elde etti. Kaancan Gökçe eşliğinde start almıştı. Şimdi Akın Sözen'e teslim edilen bir ilk tercihim. İkinci atım tabii ki üç nolu safkan olacak. İşman Çizik'le beşte iki yaptılar. O da son koşunu Efecan Özmüş'le start almıştı. Lone Empire'la da beraber koştu. Onda üç boy gibi fark atmıştı. Yani bir nolu safkana. üçü de değerlendireceğiz. Ve de yabana atılmayacağız. Bir isim var, Tolga Yıldız eşliğinde piste çıkacak olan Polpo diyeceğiz. Altı nolu safkanı da göz ardı etmeyeceğiz bu koşuda. bir, üç ve altı benim sıralamam. altıncı koşu için önereceğim isimler. Evet, yedinci koşu handikap on yedi. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da üç safkan arasında geçmesi muhtemel gördüğüm bir koşu. Burada üç nolu Kral Dayı Mertcan Çelik ilk tercihim, ikinci atım e, dört nolu safkan olacak. İşman Çizik eşliğinde o da piste çıkacak. bin dokuz yüz içinde e, Bekir Mutlu altmış iki buçuk kiloyla kazanmıştı. Şimdi elli sekiz buçuk kiloyla İşman Çizik'e teslim edildi. dört ve de son olarak da beş nolu Osaliva diyeceğiz. Uğur Timur'la bu safkana dikkat. Evet, sıralamamız üç, dört ve altı. Pardon, üç, dört ve beş şeklinde, özür diliyorum. üç, dört ve beş benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu. Şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ben e, yine iki safkanla e, tercih edeceğim bir koşu olacak. Onlar kimler? E, burada yarış tempoya binecek. E, yani küçük galip Adem Ceylan eşliğinde Kulvar iki ben çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirebilir. Yaptığı son koşusunda Adem Ceylan'la bunu başarmıştı. E, yarın da mesafenin hem kısa oluşundan dolayı bir çırpıda bitirebilir. dört ilk tercih, buna bir tek ciddi rakip o da iki nolu Biba. O da çıktı. İlk kum performansını kazandı Bursa'da bin dört yüzde. altmış altı günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Kocaeli'ye geliyor. Yani dörde ciddi rakip olarak gördüm. dört ve iki benim bu koşu için önerilerim bu şekilde oluşacaktır. Bu iki safkan yeterli gördüm.
Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim dokuzuncu ve son koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum. dokuz safkan yer alacak. beş ile yedi nolu Zagonos Ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada üç nolu Gorton e, yaptığı iki koşusu var. E, Kabakum'da ilk startı bin iki yüz üçüncü son startı bin beş yüzde güzel bir e, ikincilik elde etti. E, Şavkobe'ye geçilmişti. E, yarım boyla e, Golton e, bir ikincilik elde etti. Yarın iyi bir koşu gelecektir yine. üç ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Safkan Kürşat Yılmaz'la ve de son olarak da Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkacak olan Ekürler beş nolu Reis diyeceğiz. Bu koşu için sıralamam üç, bir ve beş şeklinde oluştu dokuzuncu koşuda Kocaeli programımızda. Evet, Bursa'dan aktaracağım Kocaeli kurgumuz, Kocaeli şablonumuz bu şekilde. Tuttuğum safkanlar bu şekilde e, çıkacak sevgili dostlar, çıktı yani. Onu söyleyelim. Bir tane bankomuz var, ortak bankomuz, o da beşinci koşuda oluşacak. Bakalım yarın Kocaeli'de e, güzel bir ikramiye ile ayrılmak umuduyla. Tabii ki İzmir'de e, güzel bir program var ama İzmir'de de e, dile getirmiştim zaten birinci, ikinci ve üçüncü ayaklar gerçekten çok tehlikeli, çok sürprize açık. Bugün de İstanbul'da da aynı şekilde birinci, ikinci, üçüncü ayaklarda gerçekten e, beklentinin, yani beklediğimiz safkanların çok çok altında koştu, sürprizlerle biten koşular oldu. Son üç koşu zaten belliydi. E, hemen hemen dört nolu safkan zaten e, çıkmıştı. E, orada üç nolu safkan banko olarak kaldı. E, o geldi. Son ayakta onla iki demiştik. E, İstanbul'da on nolu safkan zaten kazandı. E, yani böyle böyle e, diyebiliriz. E, pek başarılı olmadık tabii ki İstanbul'da. Şanlıurfa koşuları vardı. dört dört gidiyorduk ama beşinci koşuda maalesef birinci altılı ganyanımız yattı. İkinci altılı ganyanımız yattı. Bir dörtlü ganyan yaptım ama bakalım on beş misli son dörtlü ganyana bakalım orada bir ikramiyle ayrılmak umuduyla diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Tüm yarışseverlere bol şanslar. Hem İzmir hem e, Kocaeli programı için yazdığım safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.